Ahoy dostlar, Amiral'in Gemisi kanalına hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle GTA Vice City oyununun 3. bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Definitive Edition bildiğiniz üzere. En son Diaz'ın konağının önündeydik. En hızlı botu getirmiştik. Şu anda da botla bir göreve çıkacağız arkadaşlar.
Jack, plastic crap! You doing this to me?
Diaz yine bir şeyleri parçalıyor.
Who do you think you are, you piece of plastic shit? Oh! Oh.
Ne parçalıyordu burada?
Screw you! It is my favorite El Burro movie. It died. What else can I do?
It's probably not plugged in.
What? Damn.
Ha, fişi takmayı unutmuş.
No matter. I can buy 100 more.
100 tane daha satın alabilirim diyor. İşte para böyle bir şey arkadaşlar.
Now, Tommy.
En hızlı bota git diyor. Yani en hızlı bota gidelim. Orada sniper aldım arkadaşlar. Labirentin içinden. Hemen Diaz'ın malikanesinin arkasında. Efsane sahne. Müzik çalacak.
Let me guess.
Lance Vance Dance.
You thought I could use a guardian angel.
Koruyucu meleğim.
I'm just saying, you need to let me in there, my man.
Bana söylemiştim adamın bana ihtiyacım var.
Now, you can feed me all this lonely tough guy crap.
Yani bu ağır ayaklarını bırak diyor.
We got some competition.
Bu görevde biraz zorlanabilirim.
So, Tommy, we know it was Diaz busted our deal. So why in the hell are we running errands for him?
The more we learn now, the less we have to learn when we take this town over.
I like your style, man.
Herkesten önce oraya ulaşmam lazım.
Real fresh.
Şu an çok konuşamayacağım arkadaşlar. Bu görev gerçekten dikkat gerektiriyor. Çarptığınızda çok kolay önünüze geçebiliyorlar çünkü. Hadi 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 hadi. İlk ben yetiştim arkadaşlar. Aldık. Malı aldık.
Watch yourself. They're coming from all over.
Adam ilk gelene satıyordu.
Got it. Head for Diaz as fast as you can.
Şimdi bana kuru geri verdiler elime. Ateş ediyorum arkadaşlar.
Eat it. Eat it. Sleep with the fish.
Wow. Vurdum onu. Kardeşim sen kime sıkıyorsun ya? Benim kim olduğumu biliyor musun? Tommy Vercetti. Burada biri var. Gördüm. Direkt indireceğim. Şu an nokta atışı üzerinde aim'im.
There are gunmen on that jetty. More trouble up ahead. You want some of this?
Direkt şuralara. Tamam. Görüşürüz kardeşlerim. Göründeki ara yaşıyor mu? Kardeşim ölsene ya. Ama sıkıntılı biri çıktın ya. Helikopterden sıkıyorlar. Tamam. Helikopteri de indirmem lazım. Botun sağlığı düşüyor. Kardeşim tut. Helikopteri düşürmem lazım. Düştü. Güzel.
Daha da kimse gelmez bize. Herkesi tokat manyağı yaptık. Oo, ayı ilk defa bu şekilde gördüm. Gayet güzelmiş. Bu oyunda mıydı? Bir oyundaydı. Ayı ateş edince ay büyüyordu arkadaşlar. Bu arada görevi bitirdik. Lance Vance Dance.
Good shooting, my friend. You're a real proper grade A lunatic.
Güzel atıştı arkadaşım diyor.
Well, thank you.
See you around, Tommy.
Thank you. İltifat etti bize.
Okay, Mr.
Sonra görüşürüz.
Lance Vance Dance.
Lance Vance Dance. 10.000 dolar.
Oh, yeah, where am I?
South Güney Amerika Connection'lı görevini açamadığını tamamlamış olduk. Hadi devam edelim. Diaz'ın görevleri şu anda bitti galiba. İnşaatçı abinin de görevi vardı. Haitililerle ilgili bir görev vardı. Evet, hatırladım. Önce Cortez'in görevini yapmaya gidelim ama. Cortez abimizi severim. Ve canımızı fullesek, zırhımızı fullesek iyiydi. İşte güzel araba ya. <laughs> Koskoca ağacı görmedim. Kardeşim önümden çekilin ya. Bende sorun yok arkadaşlar. Hep önüme çıkıyor. Ondan dolayı böyle. Şuradan canımızı fullleyelim. Telefonum çalıyor.
Yo, Tommy, it's Lance.
Yeah?
Oh, nice to hear from you, Lance.
Yeah.
Come on, man. Be cool, be cool.
I'm in the middle of something. What do you want?
Nothing. Just to say, you know, look, Tommy, we can do this thing. You and me, no problem. You know what I mean.
We're going to have to do it, because otherwise we're going to be dead, Lance.
Lance ağlamaya başladı arkadaşlar.
We're in too far now. But thanks for the call. Speak to you later.
Tamam, sonra konuşuruz. Lance abi sonra görüşürüz. Canımızı doldurduk. Bu telefon görevini yapalım. Bu bayağıdır burada. Telefon bayağıdır çalıyor arkadaşlar. Hemen telefonu bir susturalım. Roadkill.
Mr. Teal, your help in eradicating those out-of-towners was invaluable to business. I have more work for you with a more hands-on approach.
Kısa kes kardeşim, bana hedef göster. Pizzacı abiyi öldür diyor. 50 tane pizza dağıtacakmış. Dağıtmadan işini bitir, paranı al diyor. Güzel. Paramızı hemen alacağız. Pizzacı abi selam. Amel defterini adamını öyle bir dürdüm ki Şöyle bu kadar da arkadaşlar. Para var mı onda ya? O parası da var. Parasını da alalım. Adam daha pizza dağıtamayacak ya. Şu motora hemen atlayalım. Pizza boy. Oo, bug oluyor ışıkta. Işık gidip geliyor. Cortez'e geldik. Cortez'in teknesi çok güzel gözüküyor. Telefon çalıyor.
Get to the payphone in Vice Point.
İkinci görev açıldı. Telefon görevi. Şöyle bir manzaraya bakalım. Karşıda önceden bu kadar güzel net gözükmüyordu. Şu an gayet güzel gözüküyor. Aa, balıklar var. Aa, bir şeyler eklemişler, güzel. Cortez'in görevine girelim. Keşke bir save alsaydım. Sir, yes sir.
Diaz was pleased and would like to meet you again.
O tank çalma görevi.
Is that a good thing?
Of course, although I'm starting to think that Diaz was...
Albay elini güçlendirmek için tank çalmamızı istiyor. Nasıl bir manyak bu adam ya? Kim askeriyeden tank çalmak ister ki? Adam istedi. Şu an bu köprüyü kullanabiliyoruz, evet. Askerler bizi kevgire çevirir ama. Aa, 100 tane zırhımız var. Güzel. Ama askerler bizi kevgire çevirir. Fırsat kollamamız lazım. Gidelim yanlarına ve fırsat kollayalım. Bu arabanın içindeki ışık dışarı yansıyor. Vay be. Tank çalmanın bir yolunu bul diyor. Bir süre gidelim onlarla, bakalım ne yapacaklar. Tankın yanında da koşuyorlar. Şu an tarasam beni kevgire çevirirler. O yüzden taramayacağım. Şu ileride duruyorlar mıydı? Öyle bir şey vardı sanki. Yanlış hatırlamıyorsam. Umarım görev şu anda boşa gitmiyordur. Şurada da banka soygunu yapacağız. İleriye yönelik spoiler verelim. Spoiler sayılmaz gerçi. 30 senelik oyun da.
Burada bir yerde duruyorlardı yanlış hatırlamıyorsam ya. Çok da yaklaşmak istemiyorum. Direkt beni hedef olarak algılayıp tarayabilirler. Nerede duruyorlardı? Bir yerde duruyorlardı ya. Ben mi yanlış hatırlıyorum? İnanıyorum bir yerde duracaklar onlar. O tankı çalmam için bir fırsat verecekler bana. Geliyorlar mı? Geliyorlar. Evet. Burada duruyorlardı galiba arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Bekleyelim. Artık durmuyorsa da yollarını keseceğim. Bakayım.
Go get some donuts, soldier! Sir, yes, sir! Convoy, halt!
Konvoy, halt. Tarasam mı? Allah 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 Allah.
Civilian, move away from the tank! Target acquired, sir!
Hadi görüşürüz.
Defensive position!
Oo, tankı direkt kontrol edebiliyorum. Kardeşim siz hayatınızın hatasını yaptınız ya. Tanka böyle koşulur mu? Ha ha ha. Adam tanka lastik patlatmak için şey yaptı gerçi. Lastik patlatabilir. Oo, tank kontrolünü güzelleştirmişler. Eskiden bunu 4 ve 6 ile çeviriyordunuz bunun namlusunu. Aynen, yarın yokmuş gibi geliyorlar. Aha. Tankın içinden adam indi. Kardeşim gidin. Bak gidin. Ben tehlikeliyim. I am danger bro. I am danger bro. Hareket çık diyor. Tankı çaldık. 2000 dolar. Çok iyi.
No puede ser.
Adamlar bize saldırabilir. Evet, ateşli efsane Hermes'imi buldum. Devam. Gidip save almamız lazım arkadaşlar. Bayağıdır save almıyorum. Oyun çöker möker. Oyun daha yeni. Ne olduğu belli değil. Hemen çökebilir. Gidip bir save alsam en sağlıklısı olacak. Hiç canım bile gitmedi ya. Çok iyiyiz.
Oye,
O arabayı çok sevdim ben. Hem de hızlı.
You jerk.
Jerk. 25.000 paramız olmuş bile. Para bayağı iyi geliyor. Şu ev satın alınıyordu galiba. Ama ben burayı satın alalım ya. Zaten bunların hepsini ben toplarım ileride. Oo, burada silah görevi var. Sanki burada bir ev satın alınıyordu ya. Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Ha, orada bir gizli para daha var. Gizli paraları şimdilik almayacağım. Onlarla ilgili daha sonrasında bir şeyler yapacağım. Onunla ilgili video fikrim var.
I bought this car.
Neyse gelmişken Ocean View'e uğrayalım ya da şuraya mı satın alsak? Neyse almayacağım. Kendimle o kadar çok çeliştim ki alsam mı almasam mı diye. Gerek yok. Gidelim şu save'imizi alalım. Yakın zaten, çok uzak değil. Ocean View. Bu araba da yok mesela şeyde. GTA San Andreas'ta. Stinger mıydı? Öyle bir şeydi. Şurada da silah olması lazım. Burada silah yok muydu ya? Yok, burada silah yokmuş. Ben nasıl öyle hatırladım? Allah Allah.
You nearly hit me.
Vurmam ablacım. Çekil köşeye, devam edelim. Efsane yanlıyor araba ya. Yani elbisemizi değiştirebilirdik. Nice ass baby kıyafetiyle dolanıyoruz. Ocean View'e geldik. Telefon.
All right, me old China. It's Paul. I might have a little result for you, but I need to speak to you in person. I'm enjoying a little R&R at the Club Malibu. I reckon you're going to owe me a favour or two after this, sunshine. I'll see you later.
Karşıdaki Meksika mı? Kent mı kim? İşte seviyemizi alalım. Na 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 na. O kendisi otomatik kaydediyormuş. Olsun, ben yine de kaydedeyim. Say yes sir. Sir yes sir görevinden kaydalmış. Hemen arabamızı atlayalım. G'ye basınca mı uzaklaşıyor? O Ken'in görevi geldi. Ken'in görevi şeyde geliyordu. Lance tuzağa düşürdüklerinde geliyordu galiba. Şimdi hatırladım. Ken'in görevini şimdi yapabilir miyiz ya? Aklımda deli sorular. O görevde değil para kazanıyoruz arkadaşlar. Adamların üzerinden bayağı para düşüyordu. Para deyince aklıma geldi. Nanda yo Koreli miydi o, neydi ya? Neyse ben adama geliyorum. Bu bizi karşıya bir yere yollayacak. Bir cenaze mi menaze mi bir olaylar yaşanıyordu ama. Hemen gidelim. Two bit hit.
Arabayı güzel yapmışlar, yakışıklı olmuş.
Tommy, this is Donald Love. Donald, this here's Tommy Vercetti, the latest gunslinger to come to be.
Donald Love. Tommy Vercetti tanıştırıyor.
I should have killed this guy.
Küçük Havana'ya gidecekmişiz. Renkli arkadaşlar diyor da bir ırkçılık sezdim. Aa, polis ezdim ya. Hayır ya. Hayır ya. Polis ezdim.
You want to get bald?
Nasıl kurtaracağız şimdi kendimizi? Hayır ya. Ben polis istemiyorum ya. Yol üzerinde var mıydı? Şu ileride köprünün orada vardı diye hatırlıyorum. Hayda. Sad story. Hah tamam. Burada var. Şurada da bir tane var. Tamam, polisten kurtardık. Çunk çunk. Şu golf kulübünün oradaki köprüden karşıya geçsek tam yerine gidiyoruz zaten. Şurası Mercedes'in eviydi galiba. Albayın kızı. İlk kıyafet almaya gidiyoruz. Haitililerin rengine bürüneceğiz. Çete savaş çıkaracağız. Oradaki gayrimenkul fiyatlarını düşüreceğiz arkadaşlar. Adamlar çok çakal ya. Hop el freni. Hadi bak. Arabaları da tam onların arabası zaten. Şu an 10 numara 5 yıldızız. Bu araba Greenwood muydu ya? Bu oyunda var mıydı o araba? Mesela GTA San Andreas'ı ilk defa gördük diye hatırlıyorum ama. Kardeşim çatışmayın mı, durun ya. Biz şu Haiti kıyafetlerimizi giyelim. Ama şimdi cenazeye gidebiliriz. Kanka niye sıkıyorsun arabama ya? Bir dur, sakin ol. Şimdi cenazede olay çıkaracağız arkadaşlar. Kardeşim çekil önümden. Sıkmayın be. Lan araba yansa anlamayacağız. Oho, adamlar beni çaktı bile. Oh, çok kötü oldu. Hayır ya.
Adamı kovalamam lazım galiba.
I want to hear you scream!
Çekilin kardeşim. Hidrolik için shift diyor. Shift. Hidrolik hidrolik uğraşamam. Bunu çalacak mıydık? Bunu yok mu edecektik? Ne yapacaktık?
Get off the goddamn road, please.
Umarım yok etmem gerekiyordur. Şu an taradım bayağı çünkü. Tamam. Adamı yok etmem gerekiyormuş. Bunu da böyle halletmiş olduk. Arkadaşlar bu bölümde bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.